Hoş geldiniz efendim.
Alo baba.
Söyle Zekkar. E aradım sizi oğlum, telefonu açan olmadı.
İş üstündeydik, o yüzden cevap veremedim. Cabbar da öyle.
Zühre'yi bulabildiniz mi?
Daha değil.
Oğlum, bana söylemeden niye gidiyorsun Zühre'nin peşinden?
Zühre'yi İstanbul'a götürürmüş o duvarcı. Ben de hemen çıkmak zorunda kaldım konaktan. Sana da haber veremedim. Durumun malum. Uyandırmak istemedim. Hem bu halinle nasıl gelecektin ki? Baba. Sen de her şey yolunda mı? İyisindir inşallah.
İyiyim, iyiyim.
Baba. Baba.
Ay tövbe yarabbim.
Mehmetler bizim için hazırlamışlar.
Sağ olsunlar. Erdal Bey ne yaptı acaba? Başına bir şey gelmemiştir inşallah bizden sonra.
Konuştum içeriden. Zeker ve adamları arabalarına binip gitmişler.
Ay çok şükür.
Abi ne yapacağız burada? Baksana etrafa.
Önce başımı sokacak bir otel bulalım. Hadi.
Seyit nereden nasıl bulacağız buralarda?
Otoparkçılarla konuştum. Şu ileride kalınacak otel varmış.
Seyit, paramız var mı?
Var anne. Siz merak etmeyin orasını hadi. Hadi gel.
Hadi kızım.
Hadi.